Merhabalar, iki bin yirmi bir Y K S tayfa K Y K yurtlarında kalacak arkadaşlar için önemli bir gelişme. Yurt ücretlerine zam yapıldı. yüzde yirmi oranında bir zam yapıldı. Ee, geçtiğimiz yıl iki yüz otuz lira olan en düşük yurt bedeli iki yüz yetmiş beş liraya, iki yüz elli lira olan üç yüz liraya, e, ve en yüksek, e, yurt ücreti üç yüz doksan lira olanlar dört yüz elli liraya yükseldi. Ve bunun yanında da, e, yurda ilk girişte sizden alınan güvence bedelleri de artırıldı. En düşük olan iki yüz yetmiş üç lira güvence bedeli üç yüz yetmiş altı liraya çıkarıldı. E, ve en yüksek olan güvence bedeli dört yüz altmış beş lirada altı yüz on beş liraya, e, yükseltildi. Zam geldi. Bu güvence bedellerini bir kereye mahsus veriyorsunuz ve sonrasında, e, eğer yurttaki herhangi bir, e, hasara sebep olmazsanız bu parayı s-, size tekrar geri veriyorlar. Ha, yurt ücretlerine zam geldi. Tabii ki bunun yanında, e, yemek ücretleri, artı K Y K'nın verdiği burs ve kredi ücretlerine de muhtemelen aynı oranda, yani yüzde yirmi oranında zam gelecektir. Güncel gelişmeleri sizlere duyurmaya devam edeceğiz. Kanalımızı takipte kalın. Hoşça kalın.